Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina TÜNER, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim, çok sağlıklıyım. Bugünkü güncel enerjimiz arkadaşlar hem kahve hem tarot kartlarla aklımızdaki kişinin güncel enerji, stabil durumunu sizlere aktarmaya çalışacağım. Merak ettikleriniz, aklınıza yatanlar, öğrenmek istedikleriniz her neyse tek tek duymak istediklerinizi inşallah burada duyacaksınız. Hazırsanız neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Abone olup tüm bildirimleri tıklıyorsunuz. Benden her daim haberdar oluyorsunuz. Birebir iletişime geçmek isteyen arkadaşlarım olursa açıklama kısmına link paylaşıyorum. Instagram hesapları üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hazırsanız niyet enerjilerimizi kahve fincanına yüklemeden önce sizlerden tek istediğim şey derin nefesler alıyorsunuz. 3 kere burnunuzdan alıyorsunuz. Aklınızda ve kalbinizde her kim varsa 3 kere ismini söylüyorsunuz ve ağzınızdan nefesinizi bırakıyorsunuz. Bunu 3 kere tekrarlıyorsunuz. Derin nefes alıyorsunuz. 3 kere aklınızdan ve kalbinizde kim varsa onun ismini söylüyorsunuz. Sonra nefesinizi veriyorsunuz. Bunu 3 kere tekrarlayın arkadaşlarım. 3 kere aklınızdaki kişinin ismini söylemeniz benim için yeterli olacaktır. Şu anki yapmış olduğum açılımda güncel enerjileriniz her ne boyuttaysa aklınızdaki kişiyle alakalı, öğrenmek istedikleriniz her neyse bana hem kahve, hem kahve kartları, hem tarot kartları ile beraber ayrıntılı bir şekilde aktarmasını istiyorum. Hazırsanız niyet enerjilerimizi kahve fincanına gönderiyorum. Zamanlı zamansız açıyorum. Bakın arkadaşlar, laftan, sözden ve duyumlardan ötürü ayrımlarınız olmuş. Geçmişte yaşanmışlıklarınız karşınıza çıkmış. Yahut aklınızdaki kişi sizi gerçekten çok üzmüş. Şöyle göstermek istiyorum. Ve çok gözyaşı akıtmışsınız. Şurada da tek bir düşünceniz var, tek bir şeyiniz var. Ya düşmanınız yahut kafanıza taktığınız bir olay. Bu ki bunu kim yaptı? Bunu yapan insan kim? Yahut bunu yapanlar neden yaptı? Öyle bir olayın içerisine girmişsiniz ki bunu ben hak etmedim, niçin bunu bana yaşattı? Gibi bir döngü içerisindesiniz arkadaşlarım. Direkt fincanı açar açmaz bunu bana aktardı.
Gözyaşlarınız, laflar, dedikodular, arkadaşınızdan gelen bir zarar ve sizin nedenleriniz ve sorularınız. Evet arkadaşlar, buradan da şöyle enerjilerinizi aktarıyorum ve niyet enerjilerimi size geçiriyorum. Direkt üçüncü kişiler görüyorum arkadaşlar. Hep böyle üçüncü kişilerden ötürü hayal kırıklıkları içerisinde bulunmuşsunuz. Ya bunun ailesi ya da sizin hayatınızdaki olanlar müdahale edilmiş ilişkinize, yaşam tarzınıza, konuşmalarınıza, hep bu tarz bir eylemler var bazı arkadaşlarımızın tabii ki. Üçüncü kişilerden ötürü doğan bir ayrılık, yüzleşmeler, aynı zamanda da dedikodu ve laflar arkadaşlar. Yüzleşmeler derken niye kastediyorum? Görüştüğünüz bir kişinin hayatında olan bir insan vardır. Duyumları ve size karşı yüzleşmeye gelmesi. Diğer üçüncü kişiler ise arkadaşlar beraber olduğunuz bir kişinin sizi aldattığını, yalan söylediğini, bu üçüncü kişilerden dolayı aranıza giren bir soğukluk, bir mesafe ve şüpheci bir tavrınız olduğunu söyledi. Şuradan da bakarsam canlarım, evlilik niyetlerinde olan arkadaşlarım, hatta yüzükler falan alınmış, eşyalar bakılmış ama yarıda kaldığını görüyorum. Niyet enerjileriniz şu şekilde olsun. S, A, T, E harfi veren arkadaşlarım ismi içerisinde eğer ki varsa haber alacaksınız. Söylemiş olduğum harfler eğer aklınızdaki kişinin ismi içerisinde varsa bu kişiden haber alacağınızı bana burada söyledi. Fikir ayrılıklarınız, aile uyumsuzluklarınız ve burada bir taşınma görüyorum. Ya evleriniz birbirinize çok yakın, aklınızdaki kişiyle, yahut onun ailesindeki kişileri tanıyorsunuz, bir kan bağınızın olduğunu yahut bir arkadaşınızın olabilir. Yani evlere girip çıkan insanlar, bir tanıdık. Yani şöyle söyleyeyim, birleşmeleriniz tanışıklıklarınızla olmuş olabilir bazı arkadaşlarımızın. Evleriniz yakın ya da birbirlerinizin zamansal olarak, döngüsel olarak söylüyorum tabii ki de, hanelerinize girip çıkan insanlar olduğunuzu söyleyebilirim. Bazı arkadaşlarımızın aklınızdaki kişi ise taşınma, yer değişikliği, şehir değişikliği bir döngüye gideceğini, bazı arkadaşlarımız da ev değişikliğine gideceğini söylüyor buradaki gözlemlerim. Çünkü uyanı alın kendinize.
Adağınız var, meditasyonlarınız ve ritüelleriniz. Herhangi bir niyet yaptıysanız bir ağaç çıkıyor. Ağacın altına gömülen, toprak altına gömülen bir şey görüyorum. Bu niyetinizin kabulünü, eğer ki böyle bir şey toprak altına gömdüğünüz bir ritüeliniz, enerjiniz varsa bunun kabulü olacağını size aktarmak istiyorum arkadaşlarım. Öncelikle sınav gibi böyle nasıl anlatayım? Belki okuyorsunuzdur ya da işiniz vardır, yükseltmek istiyorsunuzdur. Master gibi ya da böyle ikinci, üçüncü, dördüncü üniversite gibi. Niyet enerjisine girmiş olabilirsiniz. Bölüm değiştirmek istiyor olabiliyorsunuz. Ya da okumayı çok seven bir karakter olduğunuzu ya da kitap da okuyabilirsiniz tabii ki. Ama bu imzalı ve sınavlarla alakalı bir döngü olduğunu ya sizin ya da aklınızdaki kişinin bir döngünüzün ya da düşüncelerinizin gerçekleştireceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Eş faktörü verdi. Eğer aklınızdaki kişinin hayatındaki kişi, aklınızdaki kişi <laughs> söyleyemedim. Aklınızdaki kişi eğer ki evliyse, evliliklerinde çok büyük sorunlar yaşadığını ya da siz evliyseniz siz de aynı şekilde evliliklerinizde sıkıntılar ve ayrılık düşüncelerinizin olduğunu ve bunu gündeme getirmek istediğinizi, konuşacağınızı, güncel enerjilerinizin arasında bunun olduğunu söyledi bana şu anda güncel durumlar. Yahut evliyseniz eşinizle ciddi anlamda çok büyük sorunlar yaşıyorsunuz. Bu sorunlar büyük bir ihtimal tartışma, maddiyat ve ikinci ve üçüncü kişiler, aile faktörü ve üçüncü kişilerden ötürü gelen bir sıkıntı. Toparlama döngüsüne giren arkadaşlarım, ismi içerisinde E harfi, N harfi ve K harfi olan arkadaşlarım toparlama döngüsüne gireceksiniz. Aklınızdaki kişi ya da bulunduğunuz durumla alakalı. Buradan da bakarsam, satılık bir şeyiniz varsa, ev, araba satmak isteyip daha bir farklı bir yere gidip ya da farklı bir şey almak istediğiniz bir durum söz konusu olduğunu. Buradan da bakıyorum. Bir hızlı haber alacaksınız. Yaşantılarınız, iş yerinizde iş değişimi de gidebilirsiniz arkadaşlarım böyle dönemsel olarak. Aklınızdaki kişiyle alakalı da maddi sıkıntılar, ödemesi gereken durumlar ve değişimler dedi arkadaşlar. Ya küçülmeye gidecek ya da iş değişimine gidecek yahut kendi işinin patronuysa da Devir işlemlerine gidebilir. Şu anda baktığımda başka iş durumları var. Yani şu ticaretle uğraşıyorsa daha farklı bir ticarete adım atacağını, gıda mesela gıdaya yöneleceğini gibi gibi hani bu tarz bir sektörde olduğunu görüyorum. Bir konu hakkında bir olay duyacaksınız. Bunu kestirip atacağınızı yakın yakın bir döngü içerisinde tabii ki bu olay. Yakın zaman içerisinde ailede olan bir tartışmalardan ötürü çıkan bir olay, hanede travmada, hani hane içerisinde birinin travmasına sebep olmuş. Bunun bir rahatsızlığı. Takıntılı ve sabit kararlı olan aklınızdaki kişinin döngüsel olarak sizden soğuduğunu ama artık bu soğumanın tam tersi sizin lehinize olacağını, yani sizden soğumuş ama artık tam tersi olacak, size adım atacağını burada aktardı bana kendisi. Şimdi tabağa geçiyorum. Birden 5'e kadar içinizden sayı tutun, dileğinizi dileyin arkadaşlarım. Hızlı bir şekilde akış içerisinde olsun. Yüreğiniz çok kabarmış. Öncelikle dediğim gibi kim, neden, niçin bunu bana yaptı diye bir düşünceye girmişsiniz. Bir ay içerisinde bu olayları tek tek çözüme kavuşturacağınızı, birli vurgu çünkü. Hanenizde gelecek olan bir para varsa ya da mahkemeniz varsa evrak işleriyle uğraşacağınızı yeni döngüde bunları görüyorum. Dileğiniz olacak lakin engel olan insanlar var. Onların tek tek arınması gerekiyor ki zaten siz bu insanları biliyorsunuz ki kişiyle alakalı niyet enerjiniz varsa düşünmeye almışsınız, beklemeleriniz var ama bir haberle beraberinde ben direkt söylediğim olay 4 tutan arkadaşlarım direkt bu niyet enerjileriniz haberle beraberinde olacak. Ama 1, 2, 3 ve 5 tutan arkadaşlarım daha beklemesi olduğunu söyledi. Arkadaşlar niyet enerjileriniz şu yönde olsun. Evet, çok sevinmişsiniz. Bazı olaylardan dolayı çok canınız yanmış. Onu hala bekliyorsunuz. Çok gözyaşı dökmüşsünüz çünkü. Hala daha dönemsel olarak döküyorsunuz. Ama ondan gelen hiçbir adım olmadığı için karamsar içerisinde kalan arkadaşlarıma sesleniyorum. Lütfen çok takıntı haline getirmeyin. Akışına bırakın. Gelecek olan zaten gelir. Ki gelecek olan arkadaşlarımı görüyorum ama takıntı haline getiren arkadaşlarımı da burada görüyorum. Şey yapın, beklemeye alın ki beklemede olmayın artık. Akışa bırakın ki o insan gelmek isterse gelsin. Gelmek istemiyorsa bye diyeceksiniz. Evet arkadaşlar.
Bir adım atacak. Bir adım atacak. O gelmek istemeyen kişi bile bir adım atacak. Çünkü size uzaktan bakıyor ve sanki siz onun hayatındaymışsınız gibi geçmişinizde yaşanmışlıklarınızı düşünen bir karakter ve sizi güçlü görmesine rağmen korumacı bir tavrı var üzerinizde. Üçüncü kişilerden ötürü biten bir ayrılığınız varsa aldatma yalanlardan ötürü de biten bir kırgınlığınız var. Çok canınız yanmış, çok zulüm çekmişsiniz, çok ağlamışsınız. Hakimiyet sizden yana olacak. Yani ne olacak? Bundan sonraki çark size doğru dönecek. Özellikle şunu vurgulamam gerekirse birli vurguda arkadaşlar bir ay içerisinde diyelim biz buna. Hızlı bir şekilde soğukkanlı olacaksınız ki olmazsa olmaz dediğiniz anda bu insan aşkıyla gelecek, tutkusuyla gelecek size. Çünkü iki insanın da aşık olduğunu görüyorum. Ki belki sizin imkansızlıklarınız var. Belki de aklınızdaki kişinin hayatındaki imkansızlıklar var. Belki de çocuk figürleri var arkadaşlarım burada. Aşkınızı simgeleyen. Olayları çözümlemek isteyen, kabullendirmek isteyen, ailesine ya da yaşam tarzına, etraftaki insanlarına bakın. Kahvede de söylediğim gibi tanışıklık, akraba, kan bağı vesaire, uzak olsun yakın olsun, böyle bir döngünüz var çünkü bazı arkadaşlarımda. Ama bunlar zamanla aşılacak. Etraftaki insanlardan dolayı fark edilmesinden korkuları var bazı arkadaşlarımın. Barış olacak. Eğer ki bir yol ayrımında iseniz bu barışa gidecek arkadaşlarım. Uyanışa geçeceksiniz. Bir konu hakkında öğrenmek istediğiniz neden niçininiz vardı ya, bunu öğreneceksiniz. Keşfedeceksiniz ve yüzleşeceksiniz arkadaşlarım. Çünkü diyorsunuz ki ben bu zamana kadar çok ağladım, çok canım yandı. Ben bunu hak ediyorum. Evet, kuvvetli bir döngüye gireceğinizi ve her şeyi zafere koşacaksınız ve başarı elde edeceksiniz. Bozguna uğratan insanlar, yani sizi yarı yolda bırakan her kim varsa duygusal olarak size net bir şekilde kucak açaraktan hayatınıza tekrar geçiş yapacak. Yahut hayatınızda hiç kimse yoksa, platonik bir aşkınız varsa onun da sizi farkındalığını, yani sizi fark edecek. Sizin aa böyle bir insan mı vardı burada diyecek ve sizin farkındalığınıza varacak canlarım. Merak etmeyin. Hadi bakalım. Tarot kartlarda da şöyle durum güncellemesi yapalım. Kahvenin devamı olsun. İzleyen ve dinleyen arkadaşlarıma zamanlı zamansız olsun. Bu videoyu ne zaman izlersiniz? Bu size özel olsun arkadaşlarım bu açılım. Hadi bakalım aklımızdaki kişi neler yapıyorsun? Durumu ne boyutta? Seviyor musun? Gelecek misin? Kararın ne? Ne istiyorsun?
Beni üzüyorsun. <laughs> Hadi bakalım. Arkadaşlar aklınızdaki kişi bakın kılıç kralı verdi. Lider yapısı olan bir karakter. Aynı zamanda da şey bir insan bu böyle yoğun bir karakter. Çalışan, belki memur ve yoğun, şu aralar çok yoğun çalıştığını ve ticaretle uğraşan bir karakter olduğunu ya da yeni bir atılım için uğraştığını söyledi. Bakın neden? Tekrardan baştan inşa etmek istiyor. Bulunduğu ortam belki memurdur, ticaretle uğraşmak istiyordur. Hani iki işi aynı anda yapabilir miyim diyerekten destek alacaktır. Tekrar bir iş deneyimine, iş projesine geçecektir. Belki de bunu sizinle konuşmuş olabilir yani bazı arkadaşlarımızın. Hani beraber yapabilir miyiz gibi. Mahkemesi var arkadaşlar. Bunun ya gerçek bir mahkeme yahut bir beklediği bir beyaz kağıt. Dediğim gibi eğer ki memursa tayin vesaire, bekleme döngüsü, taşınma, yer, hani bu tarz şeylerle bir beklemesi var yahut gerçek bir mahkemesi ya da evlidir, bir boşanma şeyi vardır, onun bir durumunu bekliyordur. Bir beklemesi var bunun mahkemelikle alakalı, süreçleriyle alakalı bir bekleyiş içerisinde olduğunu. Dengesini toparlaması gerektiğinin nedeni ise bu iş ve mahkeme ile alakalı süreçlerin içerisinde dengesini toparlayamıyor arkadaşlar. Neden bu süreç böyle oldu? Çünkü size anlam veremediğiniz bir değişime gitmiş. Arkasını dönmüş, tekrar size gelmek istemiş, tekrar geliyor, bakıyor her yerden size ama arkası dönük bir vaziyette. Yani dönemsel olarak bir geliyor, bir sıcak davranıyor, bir gidiyor, bir soğuk davranıyor. Hani siz de anlam veremiyorsunuz bunun dengesizliklerine. Ama kaderinizi gerçek anlamda kader çarkı çok istiyorsunuz ama o da sizinle bir kader olmasını istiyor. Bazı arkadaşlarımızın kaderleri karmik olarak karıştığını söylüyorum tekrardan. Çünkü başka bir mahkeme, başka bir hayat, başka bir insan olarak da görüyorum burada. Kader çarkınızda olduğunu görüyorum. Tekrar aklınızdaki kişinin kaderinizde ise zaten bu insan sizin gelecektir. Beklemede olduğunu görüyorum ki bayağı uzun süre geçen arkadaşlarımı görüyorum. Bakın karması karıştığını görüyorum bazı arkadaşlarımın. Keçi gibi inatçı olan bir karakter de görüyorum. Onun hayatındaki olan insanlarla, ailesiyle alakalı. Ama bir yol var. Aranızda belki yol mesafesi vardır ya da bu beklediği bir süreç var demiştim ya. Belki bir yola gidecektir. Bu yoldan geldikten sonra hani döngüsü değişecektir. Bakın direkt sizi üzen bir konu, iki kadın, Diyeceğim ama şöyle yapayım. Çok üzülmüşsünüz. Belki bu sizden aniden arkasını döndüğü için, başka yöne gittiği için ya da başka bir şehre gittiği için ya da sizinle beraberken başka bir insana hayatına soktuğu için çok ağlamışsınız, çok üzülmüşsünüz. Ve burada diyorsunuz ki artık net bir şekilde evet, bu üçüncü kişilerden dolayı ben çok üzüldüm. Yalanlardan ötürü, bu karamsızlıklarından ötürü ben kendimi gerçekten çok yorgun hissediyorum. Onun gerçek anlamda ne yaptığını anlam veremiyorum. Arkasını dönmesi, gelmesi, sonra tekrar gitmesi, yalan söylemesi, beni ikilemde bırakması, dengesiz bir tavırlı olması beni zor durumda bırakıyor ve ben gerçekten ne istediğimi bilmiyorum diyorsunuz arkadaşlarım. Evet, kaderimde istiyorum lakin bu üçüncü kişilerden ötürü olan bir şey olmuyor. Mahkemem var diyor ama bir sonuç var, olmuyor. Yani acabalarınız var sizin de onun yalanlarıyla alakalı. Acaba diyorsunuz ki hani mutsuz mu gerçekten? Neye göre, kime göre diyorsunuz mesela. Bazen bir anını görüyorsunuz, şok oluyorsunuz. Bunun gibi şeyler arkadaşlarım. Neyse bakalım. En son olarak ne düşünüyorsun? Ne olacak bu aklınızdaki kişiyle? Arkadaşlar üçlü üçlü açtım. Arkadaşlar yeni döngüde tekrardan size gelse bile toparlanamadığını, arkasını dönemsel olarak döndüğünü, şehir değişikliklerinde bulunduğunu, ticaretle uğraşacağını ve sizi tamamen kaybettiğini burada söyledi. Ya da siz söylüyorsunuz. Ama yine de son olarak şöyle iki kart açıyorum. Her ne olursa olsun, bugün neden böyle enerjiler, her ne olursa olsun bekliyorum. Bu yalan, güvensizlik, aldatmalar beni gerçekten çok sıkmasına rağmen ben seni sevdiğim için beklemedeyim diyorsunuz. Peki ne olacak bu durum? Bazı arkadaşlarımız her yerden engellemiş, tamamen bitmiş, bitme noktasına gelmiş ve şöyle yaptığım için karması karıştı dedim ya arkadaşlar. Size yalanlarını söylemesinin nedeni sizi kaybetmek istememesinden ötürü doğan bir yalan. Mücadelesi var ama daha bir geliş henüz yok. Yani beklemedesiniz. Çünkü sabit fikirli olduğunu ve bir engel koyduğunu görüyorum size arkadaşlar. Ya da iletişiminizin tamamen kesildiğini görüyorum. Okey, melek kartı bize ne diyecek? Şöyle iki tane seçmek istiyorum. Bereketli bir döngüye gireceğinizi ve dünyanıza ışık verin. Olumsuz artık hiçbir şey düşünmeyin. Evet, bazı arkadaşlarım gerçekten bu ilişkiyle alakalı çok yara almış, çok yıpranmışlar. Ve karşısına çıkan insanlara net olarak, umut olarak bakamıyorlar. Evet, tamamen onun hakkında bir hastalık, bir haber alacaksınız yakın bir vakitte. Merak etmeyin, her şey düzene girecek arkadaşlar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, ışıkla kalın. Hoşça kalın.